Gürkan, bazı geceler vardır. Aklında olup yanında olmayanlar kaçırır uykunu be oğlum. Nereye dönersen dön. Ne içersen iç. Ne kadar dua edersen et olmaz. Bir zamanlar sen olmadan uyuyamadığını söyleyen birinin başkasıyla uyuyor olma ihtimali boğar seni be. Bir de buna engel olamazsın. Arayamazsın. Soramazsın. Duyamazsın. Yani kalbin kırıksa Gürkan'ım, uyuyamazsın. Ne zaman başını yastığa koysan gözünün şuralarına bir şeyler batar. Yani seviyorsan, yani hiçbir zaman ayrılmayacak gibi alışmışsan, bağlanmışsan, özlemek diye de bir şey var oğlum bu hayatta. Ve bir daha ona sarılamayacağını, gözlerine bakamayacağını, bir daha onu gülümserken izleyemeyeceğini bile bile özlemek koyar seven adama. Beni en çok üzen ne biliyor musun? Seni en iyi tanıyan benim. Nasılsın diye bile sormama gerek yok sana. Çünkü yüzünden, gözlerinden, hatta seni görmesem bile ses tonundan anlayabilirim nasıl olduğunu. Neyi çok sevdiğini en iyi ben bilirim ulan. Neden nefret ettiğini de. Seni bir daha kim sevecek böyle be? Kim sakınacak gözünden bile? Çok özledim seni, milyon kere özledim. İlkindim, sonunda olmak isterdim. Ama sen benim sonum oldun. Yanımda olmak vardı şimdi be. Kaderimsin der gibi alnından öpüp uyumak. İlla sevgili gibi değil. Sevdiğin herhangi bir eşya olmak bile güzel olurdu. Mesela saç tokan, saatin, bir oje ya da bir kolye. Senin olduktan sonra sana ait herhangi bir şey olmak bile güzel. Ulan yastığın olmak vardı şimdi. Saçlarına, dudaklarına, yüzüne dokunmak ne güzel olurdu be. Sana şimdi seni ne kadar özlediğime, ne kadar sevdiğime, ne kadar yanında olmak istediğimi günlerce anlatabilirim be. Ama bunu anlatmak için günlerce beklemeye tahammülüm bile yok. Kısacası sevgilim, kısacası sevdiğim kadın, ben artık burnun burnumda uyumak istiyorum. Canım burnumda değil. Afiyet olsun.